Çok kıymetli dinleyicilerim, bugünkü dersimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişahı Yavuz Sultan Selim Han hakkında olacaktır. Yavuz Sultan Selim on Ekim bin dört yüz yetmişte doğdu. Babası Sultan ikinci Beyazıt, annesi Gülbahar Hatun'dur. Gülbahar Hatun, Dulkadiroğulları Beyliğindendir. Yavuz Sultan Selim uzun boylu, geniş omuzlu, kalın kemikli, omuzlarının arası geniş, yuvarlak başlı, kırmızı yüzlü, uzun bıyıklı ve yiğit bir padişahtı. Sert tabiatlı ve cesurdu. İyi bir eğitim gördü. Babası Sultan ikinci Beyazıt, padişah olduktan sonra askeri sevk ve devlet idareciliğini öğrenmesi için Şehzade Selim'i Trabzon sancağına vali olarak tayin etti. Şehzade Selim, Trabzon'da devlet işlerinin yanında ilimle uğraşır ve büyük alim Mevlana Abdülhalim Efendi'nin derslerini takip ederdi. Trabzon'u çok güzel idare eden Şehzade Selim bu arada komşu devletlerle de ilgilendi. Valiliği sırasında Trabzon halkını rahat bırakmayan Gürcüler üzerine üç sefer yaptı. En önemlisi olan Kutaisi seferinde Kars, Erzurum ve Artvin illeri ile birçok yeri fethederek Osmanlı topraklarına kattı bin beş yüz sekizde. Buralarda yaşayan Gürcülerin hepsi Müslüman oldular. Çok güzel ata biner, devrin en meşhur silahşörlerini alt edecek kadar iyi kılıç kullanırdı. Güreşmekte, ok atmada ve yay çekmede ustaydı. Savaştan hoşlanmakla beraber çok ince bir ruha da sahipti. Mütevazi bir kişiliği olan Yavuz Sultan Selim, her öğün yemekte tek çeşit, tek çeşit yemek yerdi ve ağaçtan tabaklar kullanırdı. Gösterişten hoşlanmaz, devlet malını israf etmezdi. Babasından devraldığı tatminkar hazineyi ağzına kadar doldurdu. Hazinenin kapısını mühürledikten sonra şöyle vasiyet etti.
Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin. Aksi halde Hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin. Bu vasiyet tutuldu. O tarihten sonra gelen padişahların, padişahların hiçbiri hazineyi dolduramadığından hazinenin kapısı daima Yavuz'un mührüyle mühürlendi. Yavuz Sultan Selim ataları hep sakal uzattıkları halde sakalını keserdi. Bunun sebebini soranlara sakalımı ele vermemek için kesiyorum dediği rivayet edilir. yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmide Aslan Pençesi denilen bir çıban yüzünden henüz elli yaşındayken vefat etti. Hayatının son dakikalarında Yasin Şerif okurdu. Kanuni Sultan Süleyman Fatih Camii'nde babasının cenaze namazı kıldıktan sonra onu Sultan Selim Camii avlusundaki türbeye defnettirdi. Tarihçiler Yavuz Sultan Selim'i sekiz yıla seksen yıllık iş sığdırmış büyük bir padişah olarak değerlendirirler. Erkek çocukları Kanuni Sultan Süleyman, kız çocukları Hatice Sultan, Fatma Sultan, Hafsa Sultan, Sah Sultan, Kafi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bizi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.